Mobil yarış oyunu severler ekran başına. Bugün sizlerle 2025 yılı itibariyle Android ve Apple Store platformlarında oynayabileceğiniz en iyi 10 mobil yarış oyununu sıralıyoruz. Grafikleriyle göz kamaştıran, oynanışıyla bağımlılık yapan bu oyunlar, mobil cihazınızı bir yarış pistine çevirecek. Hadi başlayalım. Listemizin 10. sırasında Free Racing 3v3 var. Hız, taktik ve takım oyunu. Free Racing 3v3 3'e 3 gerçek zamanlı PvP yarışları ile dikkat çekiyor. Her oyuncunun bir rolü var: hızcı, engelleyici ya da destek. Strateji kadar sürüş de önemli. Grafik kalitesi orta, oynanış türü, takım tabanlı arcade yarış. Önerilen donanım, Snapdragon 720G veya üzeri, 4 GB RAM, 3 GB boş depolama. Listemizin 9. sırasında Assoluto Racing var. Simülasyon severlerin favorisi, gerçek fizik motoru, lisanslı araçlar ve pistler ile Assoluto Racing, mobilde gerçekçilik arayanlara hitap ediyor. Grafik kalitesi yüksek, oynanış türü, gerçekçi simülasyon. Önerilen donanım, Snapdragon 855 veya üzeri, 6 GB RAM, 4 GB boş depolama. Listemizin 8. sırasında GRID Legends Mobile var. Konsol kalitesinde grafiklerle gelen GRID Legends, hikaye modu ve AI rakipleriyle öne çıkıyor. Mobilde adeta AAA kalitesi, grafik kalitesi ultra, oynanış türü, hikaye odaklı arcade bölü sim karışımı. Önerilen donanım, Snapdragon 8 Gen 1 veya eşdeğeri, 8 GB RAM, 6 GB boş depolama. Listemizin 7. sırasında Drive Zone Online var. Açık dünya sürüş, sosyal etkileşimler ve özelleştirme seçenekleriyle dolu bu oyunda arkadaşlarınla serbest sürüş keyfi yaşayabilirsin. Grafik kalitesi orta yüksek. Oynanış türü, online açık dünya yarış bölü sürüş. Önerilen donanım, Snapdragon 765G ve üzeri, 6 GB RAM, 5 GB boş depolama. Listemizin 6. sırasında Offroad League Online var. Çamura, kayaya, engebeye meydan oku. Offroad League Online, arazi araçlarıyla zorlu doğa koşullarında mücadele etmeyi sevenler için. Grafik kalitesi orta, oynanış türü, offroad yarış. Önerilen donanım, Snapdragon 732G veya üzeri, 4 GB RAM, 3 GB boş depolama. Listemizin 5. sırasında Dream Road Online var. Yeni nesil grafikler, etkileyici şehir manzaraları ve özelleştirilebilir araçlarla dolu bir online deneyim. MMO tarzı yarış oyunu, grafik kalitesi yüksek, oynanış türü, online, MMO yarış. Önerilen donanım, Snapdragon 870 veya üzeri, 6 ila 8 GB RAM, 6 GB boş depolama.
Listemizin 4. sırasında Ace Racer var. NetEase'in fütüristik yarış oyunu Ace Racer, her aracın özel yeteneklere sahip olduğu hızlı tempolu bir deneyim sunuyor. Boostlar, duvar geçişleri ve hız şovlarıyla dolu. Grafik kalitesi yüksek, oynanış türü arcade, özel yetenekli yarış. Önerilen donanım, Snapdragon 865 veya üzeri, 6 GB RAM, 4 GB boş depolama. Listemizin 3. sırasında Rally Horizon var. Çevrim dışı oynanabilirliği ve etkileyici atmosferiyle Rally Horizon, toprak pistlerde adeta bir WRC deneyimi sunuyor. Kampanya modu da oldukça başarılı. Grafik kalitesi orta yüksek. Oynanış türü offline rally yarış. Önerilen donanım, Snapdragon 730G veya üzeri, 4 GB RAM, 3,5 GB boş depolama. Listemizin ikinci sırasında CSR 3 Street Car Racing var. Drag yarışlarının kralı geri döndü. CSR 3 ile birlikte daha fazla araç, daha gerçekçi modifikasyonlar ve online rekabet var. Grafik kalitesi ultra, oynanış türü drag yarış, hız ve zamanlama. Önerilen donanım, Snapdragon 888 veya üzeri, 6 GB RAM, 5 GB boş depolama. Listemizin birinci sırasında Racing Master var. Codemasters ve NetEase ortaklığında geliştirilen Racing Master, şu an mobildeki en gerçekçi yarış deneyimlerinden birini sunuyor. Üst düzey grafikler, gelişmiş fizik ve lisanslı araçlar bir arada. Grafik kalitesi ultra gerçekçi, oynanış türü simülasyon bölü arcade karışımı. Önerilen donanım, Snapdragon 8 Gen 2, 8 GB RAM, 6 ila 8 GB boş depolama. İşte 2025'in en iyi 10 mobil yarış oyunu bu şekilde. Siz bu oyunlardan hangisini denediniz? Favoriniz hangisi? Yorumlara yazmayı ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın.